Arkadaşlar günaydın. Yine bir hafta sonu genel temizliğimiz var. Şimdi burada bakacağız. Kedimiz burada. Köpeklerimiz var. Bizimki doğuramadı bir türlü. İlerlerde yine bir şeyler oluyor. Kıyamet kopuyor. Yağmur yağdığı zaman buralar harap oluyor arkadaşlar. İnanın her taraf birbirine geçiyor. Şimdi kümesi göstereceğim size. Kümesi görseniz diyeceksiniz ki bu ne? Bu temizlenir mi? Ama genel bir temizlik yapmamız gerekiyor mecburiyetten. Bunları dışarı aldım. Dedim ki en azından burada daha iyi olsun. Dumanı evin altından aldık. İşte buralara su geliyor yine. Ya burayı yapacak, halı serdik. Ya burayı yapacak, halı serdik. Bizim öbür kedimiz de burada. Bu da çok güzel. Bu çok korkuyor bizden. Hiç bize hiç yaklaşmıyor. Evet, öbürü de geldi. Minnoş. Geldin mi? Annemiz de doğurmamak için inat ediyor. Artık ne doğurmaması bilmiyorum. Doğurmamak için inat ediyor. Şimdi biz de genel temizliğimizi yapacağız. Bir görelim arkadaşlar şimdi. Ne kadar pislendiğini ettiğini. Yağmur yağdan kuruda bir şey olmuyor da yağmurda çok oluyor. Şimdi el arabamızı da boşaltacağız zaten. Köpeğimiz girmiş içeri. Teli delmiş. Ya bizim sarı biraz yaramaz. Sarının yaramazlığı çok. Bakın arkadaşlar şuraya bakın. Yere bakın. Sırf çamur içinde. Burada tertemiz etmem lazım. Maşlapamız falan gitmiş. Bakalım yumurtamız var mı? Evet, iki tane yumurtamız var arkadaşlar. Başka var mı bir yerde yok. Ya su geliyor ama nasıl geliyor çözemedim bir türlü ya. Bayır aşağı biraz daha meyil olsa kesinlikle bir şey olmayacaktı ama meyil olmadığı için su geliyor. Şuraya bakın arkadaşlar. Hayvan burada ne yapsın ya? Hayvan burada ne yapsın? Şuraya bakın. İki tane yavrumuz var. Büyüdü onlar da. Buraları şimdi temizleyeceğim güzelce. Tertemiz etmem lazım. Hem hastalık etmesin. Çünkü bir şey yapmam lazım. Burada olmaz yani. Yemliği memliği kaldırmam lazım. Genel bir temizlik yapmam lazım. Tavuklar köpük koydum sıcak dursun diye köpükleri yiyorlar. Diyeceksin nasıl yiyor ama bilmiyorum, yiyorlar yani. Evet, bizim tavuklarımız üç tane tavuğumuz var mı dışarıda? Beyazlardan. bir, iki, niye bir tanesi yok? Burada da mı yok? bir, iki, üç. Tamam, üç tane var. Şimdi arkadaşlar buraları bir temizleyeceğim. Ondan sonrasına bakacağız. Şimdilik ufak bir video çekeyim dedim böyle bir. Dışarıda yavrularımız var. Kulübe yaptık. Şimdi biraz sonra orayı da çekerim. Buradaki yandaki kulübeyi kaldırdık arkadaşlar. Zaten çöküyordu. Fazlalık duruyordu. Alan kaplıyordu. Şimdi dedim ki tavuklar en azından biraz daha yer olsun. Biraz daha mesafe olsun. Buradaki mesafeyi kendilerine kullansınlar. Bir şey olmaz.
Buralarda onlara veriyoruz şimdi. Şey köpeklerimiz gelmedi. Dışarıda köpeklerimiz gelmedi. Evet şimdi. Şşt. Saldırma yavrum, saldırma. Saldırma aşkım, saldırma. Lodos'ta çadırımız bile buraya gelmiş arkadaşlar. Dışarıda köpekleri biraz et bıraktık buraya. Buraya bayağı bir et bıraktık. Çünkü bizimkilerden hariç burada bir sürü köpek var. Onlar da yesinler burada çünkü. Temizlesin. Ne oldu? Kim o? Bizimki çıldırıyor. Hiçbir köpek yok arkadaşlar şu anda. Belki yemek saati değil, o yüzden de olabilir. Üst tarafa da biraz et bıraktım. Orada da yesinler. Şimdi bayraklarımız, bayrağımızı kaldıralım. Evet, şuradan bakalım. Evet evet. Şimdi kulübeyi buraya getirdik arkadaşlar. Annemiz dokuz tane doğurmuş. dokuz tane doğurmuş annemiz. Eti burada hazır. İçerisi sıcak. Dışarı yağmurun altına yapmıştı. Allah'tan taşımamış. Demin geldim, altı tanesi burada, şey iki dört tanesi buradaydı. Onları içeriye aldım. Hem dibimizde olsun. Bizim de bakma ihtimalimiz olsun. İnşallah ölen olmaz, şey olmaz. Bunlar da bu şekilde büyür gider. Keşke doğmasalar ama mecbur doğuyorlar. Yeri güzel yani. Şu karşıya doğmuştu. Tam yolun e, çamın dibine. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Şimdi genel temizliklerimizi yapalım. Ondan sonra yine videomuza devam ederiz arkadaşlar. Şimdi buradan hep her tarafın temizlenmesi lazım. Her taraf gidik. Şu deposunu hallettik. Sadece şeyi bağlayamadık. Su sıkıntımız oradan geliyor. Sadece şurayı bağlayamadık. Şurayı bağlamamız lazım. Buraya kadar çektik buraya. Buraya kadar geldi buraya. Gerisi kaldı öyle. Artık bakacağız. Onu da bir ayarlamamızı yapacağız. Paşam. Paşam. Tek bu var burada. Evet arkadaşlar. Yine video çekeriz, devam ederiz. Dur bakalım ne var burada. Ha burada ya. Annem sen niye çıkartıyorsun bunları ya? Anne. Annem annem. Sen bunları niye çıkartıyorsun ya? Şu an içe bakacağım şimdi. Hepsi burada ya.
Hepsi burada ya. Yazık ya. Şunlara bak. Ben onları alıp geleyim yine ya. Bu anne. Anne bizi mahvetti anne anne. Sen niye taşıyorsun yavrum bunları ya? Hayır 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 bir şey yapmıyorum. Korkma. Korkma korkma korkma. Niye kızdın sen? Ben buraya aldım yavrum. Yavruları almayayım mı? Anne. Neden korktun sen? Hayır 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 hayır. Anne. İstemiyorsun. Almayayım. Tamam almayacağım almayacağım. Alayım mı? Alayım mı anne? Alayım mı yavruları? Anne alayım. Hayır annem babası şeye götüreyim, yuvaya götüreceğim. Anne. Alayım mı anne? Almayayım mı? He? Anne. Hadi annem alayım ben bunları. Bunlar burada üşüyecekler. Ben bunları alsam da bu geri getirecek buraya. Anne alayım mı? Anne. He? Annem alayım mı bunları? Anne. Şşt. Şşt. Anne. Alıyorum. Alıyorum. Hayır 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 alacağım. Alacağım da yuvasına götüreyim he. Anne ne dersin? İstemezsen almayacağım. Buraya su da gelmiyor aslında biliyor musun? Hangisi o ya? Anne alayım mı? Ne anne? Hayır anne. Annem alayım mı bunları? Alayım mı almayayım mı? Ben söyle sen söyle. Alayım ben bunları götüreyim ben. Alayım hadi hadi alayım. Hadi anne. Tek tek alayım bunları. Hayır annem hayır. Yuvaya götüreceğiz yuvaya yuvaya. Hayır anne. Hayır annem geliyoruz. Yuvasına götürelim ki. Bunlar üşümesin annem. Hayır hayır gel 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 gel. Hayır hayır hayır. Gel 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 annem gel. Gel annem gel gel korkma gel. Bir tane kaldı.
Gel annem, üşümesin bunlar, gel. Gel bak hepsi burada, gel. Gel annem gel. Hadi anne. Hadi güzel annem gel. Annem bir şey yapmıyoruz bak. Seni sevmedik ama sen sevdirmiyorsun kendini. Gel anne. Gel. Gel aşkım gel. Gel aşkım. Gel bebeğim. Hadi annem gel. Gel bir seveyim seni gel. Hadi aşkım gel bak yavrularım burada gel. Hadi üzülme gel. Bizim orada çapar bekliyoruz yok muydu? Hı hı. Aa, sen köşeye gel. Yok köşeye gel. Sen nasıl çıktın oraya? Sen neden çıktın oraya? Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada sen? Şşş. Karamel. Ne arıyorsun orada sen? İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı çabuk. Çabuk in aşağı. Karamel. Gel. Sen ne arıyorsun orada kızım? Sen ne arıyorsun? Niye oralara çıktın sen? He? Hadi in aşağı. İn, İn aşağı. Alayım mı seni ben? Alayım mı seni ben? Alayım mı seni ben kız? Gelmek istiyor musun? Gelmek istiyor musun? Gel. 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 Gel bana gel. Korkma gel. Elime gel gel. Gel. Hadi yat orada yat. Hadi önün açık olsun. Hadi yat. Gelecek mi? Hayır. Hadi yat bakalım. Aslan. Aslan. Şşt. Aslan. Ne yapıyorsun sen? Kim bekliyorsun? Kapı mı açılsın diye bekliyorsun Aslan. Şşt. Aslan. Psst. Aslan. Aslan kim bekliyorsun Aslan? Beni bekliyor arkadaşlar. Dükkan açılsın diye bekliyor. Garibim benim. Geldim geldim.